Ayşegül Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi özellikle bu kentsel dönüşüm meselesini sormak istiyorum. Çünkü Bakırköy bu kentsel dönüşüm meselesinin önemli, bir o kadar da çetrefilli olduğu bir ilçe. Nasıl altından kalkacaksınız? Yani var mı başkan seçildiniz, ertesi gün şunu yapacağım kentsel dönüşümle ilgili diye bir elinizde dosya?
Çok teşekkür ediyorum Nevşin Hanım. Aslında en önemli sorunumuz bizim Bakırköy'de kentsel dönüşüm ve depreme hazırlık stratejisi oluşturmak. Bu geçen süre zarfında evet yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapılan birçok yeniliği ve teşvikleri var. Elbette onların desteğini de alacağız. Ancak geldiğimiz ilk günden itibaren biz 100 günde yapabileceklerimiz, bir yılda tamamlayacaklarımız ve 5 yıl içerisinde yapmayı planladıklarımızla hazırlığımızı yaptık. Kentsel dönüşüm bizim için çok önemli. Çünkü siz de biliyorsunuz olası İstanbul depreminde en çok zararı alacak olan ilçelerden biriyiz. Özellikle Fatih'ten Silivri'ye kadar olan hatta ciddi zarar göreceğimiz söyleniyor. Bizim yapı stoğumuza baktığımızda da 15 binin üzerinde yapı stoğumuz var. Bu yapı stoğunun da %50'den fazlasının depremde zarar göreceğinden bahsediliyor. Şimdi tabii böyle olunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hali hazırda hızlı tarama testleri var. Ama insanlar tabii bir takım kaygılardan dolayı eğer D ve E sınıfı çıkarsa, yani nedir? Çok riskli yapılar, olası depremde yıkılma olasılığı yüksek yapılar çıkarsa işte bu noktada korkuları ve endişeleri var. Tabii şimdi 6 Şubat depreminde Doğu illerini kapsayan, 11 ili kapsayan 6 Şubat depreminde ciddi bir sınavdan geçtik. Maalesef sizin de söylediğiniz gibi oradaki yapılaşmada sonuçlar çok olumsuzdu. Ve bir yıl içerisinde de zaten herhangi bir ciddi düzelme, eskiye dönme sağlanamadı ve belki yıllar sürecek. Tabii biz bunu Bakırköy'de yaşamak istemediğimiz için öncelikle ilk geldiğimiz, ilk belediyede çalışmaya başladığımız günden itibaren deprem strateji eylem planımızı hazırlayacağız. Toplanma alanlarımızı tekrar bir gözden geçireceğiz. Bunların revizyonunu yapacağız. Belediye içerisinde de konuyla ilgili Kentsel Dönüşüm ve Deprem Müdürlüğümüzü kuracağız ivedilikle. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesindeki ilgili başkanlıklarla zaten biz aday adaylığı sürecimizden itibaren adayken de ciddi görüşmeler yaptık. Onlardan da bilgi sahibi olduk. Şimdi bu bizim kendi 15.000 yapı stoğumuzun içerisinde yarısından çoğu zarar görecek. Şimdi bu ne demek oluyor? Biz aslında kentsel dönüşümü birinci sıraya koymamız lazım. Hızlı tarama testlerinin haricinde kentsel dönüşüm ofislerimiz de olacak. Bu ofislerimizde de
Çok özür dilerim. Hızlı tarama testleri İBB'ye bağlı olan testlere mi devam edeceksiniz yoksa Bakırköy Belediyesi uhdesinde ayrı bir şey daha mı olacak?
evet.
İBB devam edecek.
Bunu konuşarak, anlaşarak aslında buna bir karar verebiliriz. Çünkü hızlı tarama testleri gerçekten pratik. Biz de gittik, yerinde gördük. Hani tespit aşamasında çok hızlı bir şekilde sonuç verebiliyorlar.
Onun için onlardan destek alabiliriz ama dediğim gibi hesaplamayı, bütçe dengelemesi yaparak kendi bünyemizde de yapabiliriz. Ama tabii bizim özellikle kentsel dönüşüm danışma merkezlerimiz olacak. Bu dönüşüm merkezlerinde de biz tabii insanların huzurlu ve güvenli bir şekilde yeni yapılara geçmesi için tabii bir arabuluculuk yapacağız. Biz ilçe belediyesi olarak elbette ki bir proje desteğimiz olacak. Onun haricinde finansman model kurgusunu da yapacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hali hazırda zaten kentsel dönüşüme girecek yapılarla ilgili %60, emekli ise eğer %65 oranında hibe desteği olacak. Bu hibe desteğinin haricinde de 24 aya varan taksitlendirme ve vade farkı almadan bir takım uygulamaları var ve bildiğiniz üzere de bu özel bankalar tarafından teşvik ediliyor. Biz aslında kamu bankalarını da bunun içerisine çekmeyi planlıyoruz. Kamu bankalarından da aynı şekilde destek almayı planlıyoruz. Elbette kiracılar için de bir uygulama olacak. Kiracılar için de 18 aya varan dar gelirliler için 7.000, emekli ve dar gelirliler için de 9.000 lira civarında bir kira desteği programı olacak. Bunun haricinde tabii kentsel dönüşüm danışma merkezlerimizde yapacağımız şeyler arasında hukuki desteğimiz de olacak. Çünkü biz huzurlu dedik. Huzurlu Bakırköy. Evimiz Bakırköy vizyonuyla yola çıktık. Ben de 36 yıllık bir Bakırköylü olarak ben de aynı kaygıları yaşıyorum. Ve senelerdir de burada yaşamaktan vazgeçmedim. Her ne kadar yurt dışına gittik geldik ama biz tabii ki burada kalmayı tercih ettik. Destek hibe danışmanlık birimlerimiz olacak bunun içerisinde. Yine insanların yanında duracağız. Tabii uluslararası hibe programları da var. Bunları da araştıracağız. Onun haricinde de belediye olarak da bizim imar harçları ve proje tasdik süreçleriyle ilgili de bir takım kısaltmalar ve kolaylaştırıcılık yaparak yine bizim buradaki kendi Bakırköylü hemşerilerimizin yanında duracağız. Tabii sadece bununla da...
Şimdi şöyle çok eleştiri var. Şöyle çok eleştiri var.
Buyurun lütfen.
Bu tabii sizden önceki döneme ilişkin ama deniyor ki çok fazla kamu arazisi rezidanslara peşkeş çekildi. Hakikaten de neredeyse pek çok yerde sahille, denizle vatandaş arasındaki bağ kopmuş durumda. Çok güzel lüks siteler yapıldı ama o lüks sitede oturmuyorsan denize erişemiyorsun. Buradan çok şikayet var. Bir de dediniz ya toplanma alanları yeniden gözden geçirilecek diye. Bu bağlamda vatandaşlar eleştiriyor.
Öyle.
Duygu Pişkin diyor ki nerede toplayacaksınız insanları? Karuselle Town Center arasında mı? Deniz hariç her yer bina diyorlar. Ne cevap verirsiniz?
Çok haklılar. Herkesin endişesi bu yönde zaten. Aslında bizim deprem toplanma alanlarımız var. Birçok okulun bahçelerinden ve parklardan istifade edeceğiz ve deprem toplanma alanı olarak belirlenmiş 100'e yakın yer var. Şimdi bunların tabii teknik yapılarını tekrar bir gözden geçireceğiz. Onun haricinde de bizim depremden sonra da bize geçici olarak barınma ihtiyacımızı, orada iaşemizi sağlayacak da yerlere ihtiyacımız var. Elbette ki bunlar için yine okullar devreye giriyor. Onların elbette ki bir kısmı yeniden yapıldı, bir kısmı da bizim projelerimiz arasında yenileme açısından.
Tabii onlar bizim depremden sonra da ihtiyacımızı karşılayacak. Bunları hepsini dediğim gibi kurduğumuz müdürlüğümüzce, şu anda Bakırköy Belediyesi'nde böyle bir birim yok. Biz bu birimi, müdürlüğü kurduktan sonra hızla bunu devreye sokacağız ve bu bizim deprem toplanma alanlarımız ve daha sonrasında da deprem anında acil önlemlerimizi de kapsayan uygulamalarımızı hızlıca hayata geçireceğiz. Çünkü dediğim gibi aslında bakarsanız hani şöyle bir de gerçek var. Son ne kadar 20-25 yılda yapılmayan işler var. Maalesef baktığımızda bizim binalarımızın sağlam olmadığını, 99 depremi öncesinde yapılan halen yapılarımız olduğunu biliyoruz. Ancak son 20-25 yılda da maalesef bir arpa boyu yol kat edilemediğini de görüyoruz. Bunun bir takım sizlerin de bildiği üzere sebepleri var. Ama biz bu yeni dönemde hem Bakırköy Belediyesi hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanarak ve meclis üyesi sayımızı da arttırarak biz bunların peşinde olacağız ve zaten planladığımız ama bir türlü siyasi kararlar neticesinde hayata geçirilememiş olan projeleri de hızlıca devreye sokacağız.
Evet, yani bunun çeşitli nedenleri var dediniz. Bir arpa boyu yol gidilemedi. Çünkü bir nedeni inşaat maliyetlerinin sürekli artıyor olması tabii. Gerçi emeklilere de hibe desteği vereceğiz dediniz ama yani emekli kan ağlıyor. Bilmiyorum nasıl insanlar hani evi %40'ını bile nasıl öder bilmiyorum, hakikaten zor. Sizin aslında Bakırköy'de çok fazla yaşı ileri emeklinin de oturduğu bir şey var mı? Bir oranı var mı mesela yüzde kaçı emekli acaba?
Var.
Yani ayrıca muhtemelen değil mi?
Var. Var.
Çok yüksek olması lazım Bakırköy'de.
Evet. Evet. Kısaca da anlatayım. Bizim yaş ortalamamız diğer ilçelere göre daha yüksek. 40.3 ama bizim yaşlı nüfusumuz 16 binin üzerinde. Bizim ama nüfusumuza baktığınızda da nüfusumuz 220 bin civarında bir nüfusumuz var. Ama seçmen nüfusumuz da 180 bin. Hani demografik veriler olarak şu anda ilk etapta onları söyleyebilirim size. Ama dediğiniz gibi emekliler bizim ve 65 yaş üstü hemşeriler bizim burada çok fazla. Diğer ilçelerle kıyaslanıldığında. Elbette ki onlara bu noktada dediğim gibi eğer kiraya çıkacaksa kira desteği, eğer evi yenileniyorsa evine yapım aşamasında da tabii bir Kiptaş birlikteliği ya da kendi bünyemizdeki iştiraklerin birlikteliği ve mahalli bizim kendi müteahhitlerimizle de birlikte hep beraber dediğim gibi bu kentsel dönüşüm danışma merkezlerini çok önemsiyoruz. Belki her mahallede kurmamız gerekiyorsa kuracağız. Önceliklerimiz olacak bunlar ve burada da bunlarla beraber bir işbirliği içerisinde çalışacağız ama bizim zaten vizyonumuzda da evimiz Bakırköy dedik, huzurlu, güvenli, modern bir kent için Bakırköy dedik. Bu noktada da elbette bizim aslında ilçemizi üçe bölmek lazım. 30 kilometre kare üzerine yayılıyız. Ama tabii bir kısmı bunun havaalanı, Atatürk Havalimanı biliyorsunuz. Atatürk Havalimanı'nda da yapılaşmanın elbette ki önünde durmamız gerekiyor. Onu hep birlikte. Ben her zaman insanlarla, buradaki hemşerilerimle yan yana durduğumda hep aynı şeyi söylüyorum. Ben bir adım attım, siz bana bir omuz verin. Hep beraber her şeyin karşısında dimdik dururuz hep beraber diyorum.
O aslında hani Bakırköy'de Atatürk Havalimanı'nda da yapılaşmanın önüne geçmemiz lazım. Biz burada mahalle...
Mesela tabii sizin uhdeniz ama sizin yetkinizde olmayacak ama siz bir şey düşündünüz mü? Bir proje sizde olsa mesela Atatürk Havalimanı'nı nasıl kullanırsınız?
Yani keşke bizde olsa, keşke bizde olsa Atatürk Havalimanı olarak da ben kullanmaya devam etmek isterim şahsen soruyorsanız. Ama maalesef hani öyle bir ortam olacak mı, öyle bir noktaya geleceğiz mi? Şu an hep beraber göreceğiz. Ama derseniz ki ne yaparsanız, evet bende olsa ikinci olarak da orayı tabii ki elbette ağaçlandırmak ve yeşili korumak isterim. Biz Bakırköy olarak tabii diğer ilçelerden çok daha farklı bir konumdayız. Bizim Bakırköy'de kendi kişi başına düşen yeşilimiz diğer İstanbul ilçelerine kıyasla 3 katı daha fazla İstanbul'dakini hesaplayınca. Ama yeterli mi? Hayır, tabii ki Avrupa ya da uluslararası standartlarda değil. Bunu da arttırmak için tabii ki yapacağız. O yapılaşmadan bahsediyordum. Bizim aslında burada başlıca 3 bölgeye ayırıyoruz. 7 mahallemiz var, merkez mahallemiz. Osmaniye, Yeni Mahalle, Zeytinlik, Sakız Ağacı, Cevizlik. Bir bu 7 mahalle tren yolunun üzerinde, hattında, kuzeyinde ve güneyinde kalan mahalleler. Bir Ataköy var. Bir de batı tarafında bizim Yeşilköy, Yeşilyurt, Basınköy ve Şenlikköy mahallelerimiz var. Bunların üçünde de farklı kentsel dönüşüm projelerimiz var. Tabii biz burada artı biri düşünürken artı bir katı bu 7 mahalle için, doğuda kalan 7 mahalle için planladık. Bunların binlik planları da belediyede geçti. 5 binlik planları 2022'de hazırlanmıştı zaten Büyükşehir Belediyesi'nin tarafından. Ama dediğim gibi hani bir taraftan da yokuşa sürülmüştü, öyle olsun da iki parsel bir araya gelsin, 1000 metrekareye geçerse o zaman 1+1 veririz demişti. Ama biz tabii bunları konuşana kadar sizin de az önce söylediğiniz gibi Ataköy'de ön tarafta bizim 13 kilometreye yakın bir sahil bandımız var ama maalesef kesintisiz değil. Aslında kesintisiz ama şu anda kesintili. O bloklar bir anda çıktılar yukarıya ve o bloklar gerçekten Bakırköy'ün nefes almasını engelliyor. Tabii biz yerinde bina yenilenmesi de dahil, güçlendirme de dahil her bu dediğim 3 ayrı kısma ayırıyoruz. Bu 3 ayrı kısımda da ortamın dokusuna uygun. Tabii oradaki insanların da isteği, katılımcı bir belediyecilik derken de hep onu vurguluyoruz. Oradaki insanların, sivil toplum kuruluşlarının, aynı şekilde mahallelerin, muhtarlıkların ve meslek odalarının da görüşleri alınarak o dokuyu bozmadan ve oradaki mimari estetiğe de zarar vermeden, insanların da nefes alabilmesine müsaade ederek evet bir yenilenme sürecinin içerisinde olacağız. Bu 7 mahalle için evet artı bir uygun. Çünkü bunlar zaten hali hazırda hazırlanmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından da imar planları yapılmıştı. Biz de bir takım Bakırköy Belediyesi olarak imarda bir takım eklemelerle, imar notları eklemesiyle, plan notları eklemesiyle onları revize edip bunları hayata geçirmeyi planlıyoruz. Ataköy derseniz Ataköy aslında zamanının çok önünde modern bir toplu konut yapılaşma örneği. Çünkü dokusu, yeşili, havası, orası çok güzel bir projeydi. Ama tabii ki zaman içerisinde yıprandı. Ama bunları da dediğim gibi yani ne kadar Çünkü çok kısım var, 11 tane kısım var. Her kısmı kendi içerisinde değerlendirerek ilgili muhtarlıklarıyla beraber, çünkü onlar da kendi aralarında ayrılıyorlar. Onlara göre de orada bir güçlendirme mi, yenileme mi, ama oradaki dediğim gibi o estetiği bozmadan o planlıyoruz.
Hı hı.
Ama diğer dört tarafa gelecek olursak, bu dört mahallenin olduğu, özellikle Şenlikköy ve Yeşilköy ciddi risk altında, gerek zemin yapısı olarak gerekse yapılarında mevcut yapılar 99 depreminden sonra yapılan yapılar olması sebebiyle olası İstanbul depreminde en çok zarar görecek olan yapılarımız bizim Yeşilköy ve Şenlikköy'de.
Anladım. Hı hı.
Onlara da tabii insanların da tabii görüşleri alıyor. Onlar da yine aynı yapıyı, aynı katı muhafaza ederek belki çatı katı piyeslerinde ya da taban altı oturdukları zemindeki imar durumlarında bir takım plan notlarında değişiklik yaparak onları da hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bizim programımızda bu var.
Peki. Evet.